Kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Var mı sorusu olan? Kültür sanat alanında yapılan yeniliklere geçeceğim. Sorunuz var mı? Geldik kültür sanat alanında yapılan yenilikler. Bunlardan ilki müzik alanı olsun. E, müzik alanında neler açılmış? Ankara Musiki Muallim Mektebi açılmıştır arkadaşlar. Paul Hindemith başkanlığında Musiki Muallim Mektebi açılır. Ee, yine müzik alanında Avrupa'ya bazı öğrenciler gönderilir. Bunlara Türk Beşlileri denir. Kimisine konservatuvarın kurulmasına e, imkan sağlamıştır. Kimisi e, nedir? Hmm, tiyatronun kuruluşunda öncülük etmiştir. Türk Beşlileri gelirse buranın soruları zordur arkadaşlar. İsim bazında ezbere dayalı sorular gelir, haberiniz olsun. Kimdir bu Türk Beşlileri? Cemal Reşit Rey, onuncu Yıl Marşı'nı besteleyen kişidir. Hasan Ferit Alnar, Sarı Zeybek türküsüyle tanırız. Ulvi Cemal Erkin, başka Adnan Saygun ilk devlet sanatçısı ve operacıdır aynı zamanda. Bunlarla biliriz arkadaşlar. Yine Musiki Muallim Mektebi'ni açan kişinin Paul Hindemith olduğunu mutlaka bileceğiz. Buradan sorular gelirse zor olur dedik. Başka ne yapılmış? Darül Elhan kapatılır hatırlarsanız. Darül Elhan konservatuvardı. bin dokuz yüzlü yıllarda açılan, beşinci Mehmet Reşat döneminde açılan bir konservatuvardı. Darül Elhan kapatılır, yerine İstanbul Belediye Konservatuvarı kurulur. Yine e, Mızıkayı Hümayun vardı hatırlarsanız arkadaşlar. İkinci Mahmut döneminde açılan Mızıkayı Hümayun. Cumhurbaşkanlığı Orkestrası'na, Filarmoni Orkestrası'na dönüşür. Çok çoğaltabiliriz. Darül Elhan'ı, Mızıkayı Hümayun'u, Musiki Muallim Mektebi'ne dikkat ediniz bu dönemde. Ankara Devlet Konservatuvarı açılır ve önemli kişiler yetiştirir. Bunu Çağdaş'ta bir kez daha göreceğiz diyelim. Müzik alanında e, yapılan çalışmalar bunlar. Artı Türk Beşlilerini lütfen unutmayın. Ahmet Adnan Saygun ilk devlet sanatçısı unvanını alan kişidir. Operayı kurar aynı zamanda. Özsoy operasını yapar. İlk lirik operadır bu. İran Şahı huzurunda da sergilenen bir operadır. Ee, Cemal Reşit Rey, Lüküs Hayat artı onuncu Yıl Marşı ile karşımıza çıkar. Hasan Ferit Alnar Sarı Zeybek türküsüyle karşımıza çıkar arkadaşlar. Geliyorum müzecilik alanında yapılan gelişmelere. Bakın burası önemli. Müzecilik alanında birinci T B M binası arkadaşlar Kurtuluş Savaşı Müzesi'dir. Bunu daha önce söyledim ben. Birinci T B M binası Kurtuluş Savaşı Müzesi'dir. İkinci T B M M binası ise Cumhuriyet Müzesi'dir. Buraya ikisine de dikkat edin. Yine bu dönemde Ankara'da arkeoloji, eski eserlerin sergilendiği Arkeoloji Müzesi açılır. Ankara'da kültürler arası çalışmalar yapan Etnografya Müzesi açılır ki Mustafa Kemal'in de naaşı bin dokuz yüz elli ikiye kadar e, burada kalıyordu hatırlarsanız. Ankara Etnografya Müzesi, Ankara Arkeoloji Müzesi, yine Konya'daki Mevlana Müze'ye dönüştürülür. Ayasofya Müze'ye dönüştürülür arkadaşlar. Müzecilik alanında da Atatürk'ün çalışmaları oldukça etkilidir. En sonda Dolmabahçe'de Resim ve Heykel Müzesi açılır. Müze alanında da bu. Heykel alanında ise yapılan yenilikler burada var mı? Yok. Heykel alanında yapılan yenilikler arkadaşlar. Önemli yenilikler yapılmış. Zaten heykel Osmanlı Devleti'nde çok hoş karşılanmamış son dönemlere kadar. Ankara Ulus Anıtı, Ulus Heykeli. Ee, yine İzmir'deki Zafer Heykeli arkadaşlar. Afyon'daki Zafer Anıtı, Samsun'daki Atatürk Anıtları, heykeltıraşlar, birinci Heykeltıraşlar Kongresi falan yapılıyor. Biz de oralara girmeyeceğim. Henry Krippel ismine dikkat edin. Henry heykel deyince de bunlar biraz zor konular ama heykel ile arkadaşlar ilgili Henry Krippel ismine dikkat edin. Bu adama lütfen dikkat ediniz. Eğer bu üniversite reformu gibi zor bir soru gelirse ki o geldi, artık heykel, müzik alanındaki yabancı devlet adamlarına dikkat etmek lazım. Tiyatro ve opera dersek bu dönemde sevgili arkadaşlar karşımıza neler çıkar? Afife Jale ilk kadın tiyatrocudur. Bunu zaten biliyoruz. Daha önce çıkmış bir sınav sorusudur Afife Jale. Muhsin Ertuğrul burada önemlidir, Muhsin Ertuğrul ismi. Hem e, sinemada hem de tiyatroda oldukça ön plandadır Muhsin Ertuğrul. Halide Edip'in Ateşten Gömleğini filme çeker. İlk filme çekilen e, romandır Ateşten Gömlek. Milli Mücadelede e, Binbaşı Ayşe'yi Kuvayi Milliye anlatıyordu hatırlarsanız. Mimari alanında karşımıza kimler çıkar? Mimari alanında arkadaşlar Mimar Kemalettin, bu yirmi liranın arkasında olan kişi Mimar Kemalettin. Gazi Eğitim Enstitüsü'nü yapar, Ankara Palası yapar, Ankara Garı'nı, Ankara Eğitim Fakültesini yapan mimardır. yirmi liranın da arkasında. Mimar Vedat Tek ismi. Bunlar ezber, arada sırada bakmanız gerekiyor. İkinci T B M binasını yapan kişidir arkadaşlar. Başka ne söyleyelim? Emin Onat, bakın buraya dikkat edin. Emin Onat, e, Orhan Arda. Emin Onat ve Orhan Arda e, Anıtkabir'in mimarlarıdır. Anıtkabir'in mimarlarıdır arkadaşlar. Mimarda da karşımıza gelenler bunlar. Evet, kültür sanat alanında yapılan yenilikler. Başka ne söyleyelim? Aklıma gelen bunlar arkadaşlar. Müzeyi söyledik, müziği söyledim, heykeli söyledim, tiyatro, operadan bahsettik, mimardan bahsettik. Geçiyorum kültür sanatı. Geliyorum. E, Milli mücadelenin edebiyata yansımalarını ben size anlatmıştım zaten. Bunu geçtim hızlıca. E, sosyal alanda yapılan inkılaplar arkadaşlar. Sosyal alanda yapılan inkılaplar. Sosyal alana gelmeden önce sizin bana söylemek istediğinizle istediğiniz var mı? Kültür sanata dikkat edin ha. Sorular gelir. Ve isim bazında olduğu için zor sorular gelir arkadaşlar. Sosyal alanda neler yapılır? Ee, tekke ve zaviyeleri kapatırız arkadaşlar. Tekke, zaviye ve türbelerin kapatılması. Türkiye Cumhuriyeti şeyhler, dervişler, müritler memleketi olamaz deriz. Çünkü bağnazlık artık bu dönemde şeyhler, dervişler, müritler ön plana çıkmıştır. Toplumda ayrıcalık ifade eden ünvanlar kullanırlar, konumdadırlar. Bazı rejim karşıtları buraya sığınır, buradan çıkar. Bundan dolayı Mustafa Kemal tekke ve zaviyeleri kapatır. Topluma mal olmuş tekke ve zaviyeler kapatılmaz. Mesela bir Mevlana türbesi. Ankara'da Hacı Bektaş Veli'nin, şeyin, Hacı Bayram Veli'nin türbeleri kapatılmaz. Nevşehir'de Hacı Bektaş Veli'nin türbesi kapatılmaz arkadaşlar. Ee, İşte şeyh, derviş, mürit, dede gibi e, ünvanlarda bunu kullanılmasını engeller. Halkçılıkla alakalıdır. Çünkü çıkar amaçlı ünvanlar engellenir. Laiklikle alakalıdır. Dini kurumlar kapatılmıştır arkadaşlar. Geçiyorum. Şapka Kanunu. bin dokuz yüz yirmi beşte çıkan bir kanundur. Şapka Kanunu arkadaşlar. Mustafa Kemal hani şapkaya Türk halkına çağdaş bir görünüm kazandırmak ister. Öyle söyleyelim. Kalpak ya da enveriye dediğimiz, kabalak dediğimiz bazı serpuşlar vardır. Mustafa Kemal fese gıcık olur arkadaşlar. Yurt dışına çıkışta fese gıcık olur derken şöyle e, Paris'teki bir Picardy manevralarına giderken bin dokuz yüz onda kafasında fes var. Orada şu ifade kullanılır. Siz hala e, bu fesi mi kullanıyorsunuz? Fes Osmanlı kültürünü temsil etmez. Arap kültürünü de temsil, biraz Fas kültürü, biraz daha Berberi kültürünü temsil eden bir şey. Mustafa Kemal der ki bu püsküllü yadigar der. Bir gün e, vatandaşın başında artık çok taşındın, senin yerin geldiği zaman kalkacak der. Püsküllü yadigar diye anlatır arkadaşlar. E, daha doğrusu tabir eder fesi. E, bin dokuz yüz yirmi beşte ise fesi tamamen kaldırır. Şapka kanunu çıkarır. yirmi beş Kasım bin dokuz yüz yirmi beşte Kastamonu iline gider arkadaşlar. İnebolu'ya, Kastamonu'ya şapkalı olarak gider. Henüz daha e, şapka kanunu çıkmamıştır. Kastamonu halkı e, genellikle böyle erenlerin, evliyaların bol olduğu bir coğrafyadır Kastamonu. Arkadaşlar varsa aramızda bilir. Kastamonu halkı Mustafa Kemal'in başındaki şapkaya hiç takılmaz. Yani şapka inkılabının kaldırılacağının artık yeri gelmiştir. Öyle söyleyelim. Ee, halk benim başımda ne görürse onu kabullenecektir der. Atıyorum bunu İzmir'e gitse Mustafa Kemal, İzmir zaten bundan rahatsız olmaz. Ee, onu ben bilmiyorum. Picardy manevrasının görüntüsünü hiç izlemedim. YouTube'da falan var mı? Onu birden değişti soru gelince arkadaşlar. Metin Hocam yaza dursun. Ben tekrar konuma döneyim. Ee, Mustafa Kemal hani nedir? Kastamonu halkından dolayı Kastamonu'ya şapkayla gider. Şapkaya takılmayınca der ki bu kanunun yeri gelmiştir diyerek şapka kanunu çıkarır. Püsküllü Yadigar gider. Her ne kadar Püsküllü Yadigar gitse şapkayı getiren ikinci Mahmud'a da gavur padişah derler. Şapkayı götüren e, Mustafa Kemal'e de gavur diye nitelendirmişler. Yani şapkanın dinsel bir kisve olmadığını biliniz. Fikrimiz, zihniyetimiz tepeden tırnağa kadar medeni olacaktır der diyelim. Püsküllü yadigarı baştan alırız. Sonrasında e, kılık kıyafet kanunu ya da giysi kanunu çıkarılır arkadaşlar. Giysi kanunu. Toplumda ayrıcalık ifade eden işte kavramlar, giysiler çıkarılmıştır. Dini kıyafetlerin patrikhaneler, mabetler dışında hahamlar ya da Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından kullanılmasına izin verilmiş. Başka dini kıyafetlerin giyilmesine müsaade edilmemiştir. Böyle şöyle anlanıyor. Ee, işte nedir? Kılık kıyafet kanunuyla işte kadınların başı açıldı bilmem ne gibi algılanıyor. Kadınlarla ilgili herhangi bir gelişme yok arkadaşlar. Kadınların başının açılması kanunla değil zamanla olunmuştur. Mustafa Kemal mesela arkadaşları, Ali Fethi Bey'in eşi, kendi eşi, bunlar başını açtığı için toplumda bu şekliyle örnek olmaya çalışmışlar. Kadınların kılık kıyafetleriyle çarşaflarına dokunulmamıştır. Buna dikkat etmek lazım. Başka ne söyleyelim burada? Ee, şapka kanunu, kılık kıyafet kanunuyla. Atatürk ilkelerinden laiklikle alakalıdır, halkçılıkla alakalıdır. Çağdaş medeniyetler seviyesine çıkarılmak istendiği için e, inkılapçılıkla alakalıdır. Şapka kanununa muhalefet edenler bu dönemde tarih bin dokuz yüz yirmi beş, dikkat edin. İstiklal mahkemeleri vardır ve İskilipli Atıf Hoca gibi kişiler e, şapkaya muhalefetten dolayı idam edilmişlerdir arkadaşlar. Geçiyorum soyadı kanunu. Soyadı kanunu. Önemli bir kanun soyadı kanunu. E, toplumda karışıklığı önlemek, asker alımlarındaki karışıklığı önlemek, hukuk alanında miras sıkıntılarını resmi işlerde e, sıkıntıyı çözmek amacıyla e, soyadı kanunu çıkarılmıştır diyelim. E, Mustafa Kemal öncesinde Mustafa Kemal'e Öz soyadı verilir. Mustafa Kemal'in ilk soyadı Özdür ama e, sonrasında Mustafa Kemal e, bin dokuz yüz otuz dörtte Atatürk soyadı verilecektir. Onları ifade edelim. Bir defa soyadı kanununda Türkçe ibareler olacak. Ahlaka aykırı olmayacak arkadaşlar. Başka küçük düşürücü ifadeler olmayacak gibi kavramlar vardır. Bakın soyadı kanunuyla Türkçe, o zaman milliyetçilikle alakalı. Ee, küçük düşürücü ifade olmayacak. Halkçılıkla alakalı. Ee, başka ne söyleyelim?
A, Hacı, Hafız, Bey, Molla gibi, Hazret gibi kelimeler ayrıcalık ifade etmesin diye de kullanılmıştır. Karışıklığı önlemek amacıyla da çıkarılan kanundur. Mustafa Kemal'in ailesine, kız kardeşi Makbule Hanım'a Atadan soyadı verilir. Mustafa Kemal'e ise Atatürk soyadı verilir. Mustafa Kemal'in ilk soyadı arkadaşlar, Mustafa Kemal'in ilk soyadı Özdür. Daha sonra Atatürk soyadının verildiğini biliyoruz. Saffet Arıkan, Mustafa Kemal'e Atatürk soyadının verilmesini teklif eden kişidir. Mustafa Kemal'e Atatürk soyadı verilirken Saffet Bey'e Arıkan, İsmet Bey'e İnönü, Salih Bey'e Bozok, Yaveri Salih Bey'e, ee, <coughs> başka ne ifade edelim? Ali Fethi Bey'e Okyar gibi soyadlarını Mustafa Kemal verir. Hamdi Bey'e aynen öyle, Manastırlı Hamdi Bey'e Martonaltı, Seyit Onbaşı'ya Çabuk. Mustafa Kemal'in soyadı verdiği kimseler çoktur arkadaşlar. Mahmud Esat Bey'e Bozkurt soyadlarını Mustafa Kemal verir. Peki Kazım Karabekir soyadı önceden mi vardır, sonradan mı? Kazım Karabekir. Karabekir soyadı verilmemiş arkadaşlar. O Karabekir önceden olan bir sıfat. Karabekir Paşa diye bilinir. O bizi yanıltmasın, olur mu? Kazım Paşa. Karabekir Paşa. Lakabıdır kesin. Lakaptan geliyor aynen. Yani soyadı kanunu e, dolayısıyla verilmiyor. Birisi el kaldırdı sanki. Kim bu el kaldıran? Halil mi? H harfinden. Hülya buyur. Bir şey söyleyecek herhalde. Söz mü istiyorsun? El kalktı, onu gördüm. Mikrofon açıksa oradan da konuşabilirsiniz dostum. Herhalde yanlışlıkla da olmuş olabilir. Neyse, geçiyorum ben. Ee, mesela Ziya Gökalp'in soyadı ne? Ziya Gökalp'in soyadı ne arkadaşlar? Ziya Gökalp'in soyadı var mı? Ziya Gökalp'in soyadı. Ziya Gökalp'e ne soyad verilmiştir desem mesela size.
Gökalp. Ziya Gökalp bin dokuz yüz yirmi dörtte vefat eder arkadaşlar. Gökalp onun mahlası, lakabı. Ee, Ziya Gökalp'e bir soyad verilmez. Soyadı kanundan çok çok önce ölür. Yani Atatürk'ün soyadı verildi, verdikleri sorulursa oraya Kazım Karabekir ve Ziya Gökalp beklenir, haberiniz olsun. Geçen sene Ö A B T'de buna benzer bir şey çıktı arkadaşlar. Tarihi Ö A B T'de. Ee, onun için kendisine soyadı verilen ya da verilmeyen diye dikkat ediniz. Tamam. Gökalp bin dokuz yüz yirmi dörtte vefat etti. Böyle bir soru gelse dediniz ama geçen senenin gelen sorusunu çok zor dedi tarihçiler. Kazım Karabekir vardı. Mesela Cevat Bey'e Çobanlı ifadesi verilir. Nuri Bey'e Conker ifadesi verilir. Onun için e, zor sorular gelebilir bu tarz ifadeler. Başka geçiyorum bu konuyu aziz canlar. Soyadı kanunuyla beraber ünvanlar yasaklanır. İşte bey, hafız, hazret gibi statü ifade eden ünvanlarda yasaklanır arkadaşlar. Burada şuna dikkat edin. Eğer bana inkılaplarla alakalı bir şey soruluyorsa, e, kronoloji soruluyorsa, soyadı kanunu son yapılan inkılap, son yapılan büyük inkılap. Soyadı kanunundan sonra e, ünvanların yasaklanması vardır ama e, büyük değildir. Soyadı kanununa bağlı olarak yasaklanır. Onun için lütfen dikkat ediniz. Lütfen dikkat ediniz. Soyadı kanunu son yapılan büyük inkılaplardan bir tanesidir arkadaşlar. Ee, kesinlikle komik olmayacak dedik. Mesela Çetin Ceviz diye soyad duymuştum ben. Ee, değişik değişik. Ee, Dünya Yoğurt. Dünya Yoğurt diye bir isim duymuştum. Hanım Hanım diye bazen kullanılıyor hanım. Hanım soyadı var genelde. Adı da hanım, kendi de soyadı da hanım. Bu tarz soyadlar gülünç olmamak kaydıyla e, verilmiştir. Çalgıcı, çalgıcı filan iyi hocam. Çalgıcı da filan bir şey yok. Ceviz ya, adamın adını Çetin koymuşlar. <laughs> Çetin Ceviz. Böyle soy isim mi olur? Ee, değişik değişik soyadlar. Cortlak mesela. Cortlak. Cortlak belki değişik gelebilir de ama değişik soyadları koymuşlar. Çünkü o dönemde muhtarlar vermiş arkadaşlar.
Muhtarlar vermiş. Ee, hani neyle ilgileniyor? Adam nalbant, demirci demiş. İşte adam semer örmüş. Eski dedeleri semerci demiş. E, bu tarz soyadlar verilmiş. Muhtemelen aranızda da vardır. Mesela Çalgıcı hocamın kendi soyadı herhalde. Öyle mi hocam? Sizin kendi soyad mı Çalgıcı? Ben yanlış anlamadım değil mi? H J K K L Nikli hocam. Muhtemelen öncesinde de dedelerde bir çalgıcılık vardır. Lakaplarla verilmiş. Aynen öyle. Lakaplarla verilmiş. Ee, çoğu lakaplarla verilmiş diyelim. Geçiyorum yeni bir konuya. Takvim, saat, rakam, ölçü ve hafta tatilinde yapılan yenilikler. İnkılapçılık, halkçılık alakalı yenilik bu da. Ülkedeki farklılıkları gidermek amacıyla yapılmıştır. Miladi takvim kabul edilir arkadaşlar. Miladi takvim yirmi altı Aralık bin dokuz yüz yirmi beşte kabul edilir. bir Ocak bin dokuz yüz yirmi altıdan itibaren miladi takvim kullanılır. Batı esaslı garbi takvim kullanılır. Batıdaki ticari ilişkileri düzenleme amacıyla kullanılmıştır diyelim. Peki miladi takvimden önce Türkler hangi takvimleri kullanmışlardır? Bana sayabilir misiniz? Türklerin kullandığı takvimleri hatırlayan var mı? on iki hayvanlı Türk takvimi. Güzel. Celali takvim. Güzel. Hicri takvim. Güzel. Rumi takvim. Rumi takvim ve Celali takvim mali işler için kullanılmış. Ee, Hicri takvim dini günlerin, vakitlerin belirlenmesinde kullanılan en uzun süreli takvimdi. Ee, Hazreti Ömer döneminde hazırlanıyordu. Günümüzde hala kullanırız. Mesela Ramazan dedik. Ramazan. Hicri takvime göre belirlenmiş bir tarihtir, kavramdır. on iki hayvanlı Türk takviminde e, dikkat edin, kesinlikle kurt diye bir yılımız yoktu. Aylar hayvan ismiyle anılıyor. Şey, aylar değil, yıllar hayvan ismiyle anılıyordu arkadaşlar. Yılların hayvan ismiyle anıldığını unutmayacağız. İşte çok fazla karışıklık olduğu için miladi takvime geçilmiştir. Zaten miladi takvim İttihat Terakki döneminde de kullanılan bir takvimdi arkadaşlar. Ee, Garbi takvimi adıyla kullanılıyordu diyelim. Sonrasında e, saatlerde değişiklik yapılır. Saatlerde değişiklik yapılır. Yani on iki saat dilimleri kullanılır. yirmi dört saatlik dilimlerden sonra. Eskiden E, nedir? İşte gün ortası, gün arası diye vakitler varken şimdi saat kavramında e, daha net saatler kullanılır. Uluslararası uzunluk ölçüleri değişir arkadaşlar. Ölçülerdeki değişiklik. Mesela e, okka ağırlık biriminden nereye gelir? Kilograma geçilir. Endaze, kulaç, adım gibi e, metrik ölçülere geçilir. Uzunluk ölçüleri. Endaze, bir daha onları tekrar edeyim. Endaze, e, endaze bir uzunluk ölçüsü arkadaşlar. Okka bir ağırlık ölçüsü. Kulaç bir uzunluk ölçüsü. Adım, dirhem e, gibi, e, kile gibi, mesela kile, dirhem, okka, batman, bunlar hep ağırlık ölçüsü. Onun yerine kilogram kullanılır. Endaze, kulaç, adım yerine de e, metrik ölçüler kullanılmıştır arkadaşlar. Hafta tatilinde değişiklik yapılır. yirmi yedi Mayıs tarihi itibariyle. Hafta tatili Cuma'dan e, pazara alınır arkadaşlar. Hafta tatili Cuma'dan pazara alınır. Cumartesi öğleden sonra ve pazar günü tatil kabul edilmiştir diyelim. Bunlar koruma altındaki inkılap kanunları diye bilinir. üç Mart kanunları ile bu kanunlar koruma altındaki inkılap kanunları. Yani şapka inkılabı hala koruma altındadır. Hala yürürlüktedir. Her ne kadar dışarıya biz e, maskesiz çıkmasak da şapkasız da kanunen çıkmamamız gerekir ama e, amaç inkılapların yerleşmesini sağlamak olduğu için o dönemde bundan dolayı koruma altına alınmıştır diyelim. Bir de uluslararası rakam arkadaşlar. Rakamlar da kabul edilir. Buna da dikkat edin. Rakam demez de erkam der. Beynel minel erkam der. Buna dikkat edin, olur mu? Beynel minel erkamın kabulü. Yani rakamların kabulü diye bilinir bunlar. Geçiyorum burayı. Bayram Tatiller Genel Kanunu. Bunu geçiyorum. Kısaca şöyle söyleyeceğim. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Bayramı. Önceden Hakimiyeti Milliye Bayramı'ydı arkadaşlar bu. Sonra bin dokuz yüz yirmi birde işte Hakimiyeti Milliye Bayramı saltanatın kaldırılmasıyla, yirmi ikide saltanatın kaldırılmasıyla Hakimiyeti Milliye Bayramı, sonra Ulusal Egemenlik Bayramı oldu. Günümüzde de Çocuk Bayramı diye kutlanıyor. Atatürk'ü Anma Gençlik Spor Bayramı otuz beşte kutlanıyor Beşiktaş'ın teklifiyle. otuz sekizde bayram oluyor. Bir sürü bayramlar var. Bunları geçiyorum. Ekonomi alanında yapılan yeniliklere girmeyeceğim. Ekonomi, ticaret, siyasi bitiremedim. Burada bırakalım.
Evet, buraya kadar olan yerde sorularınız var mı arkadaşlar? Ekonomi alanda yapılan yenilikler. Sorularınız varsa alabilirim. Yoksa dersi burada noktalayacağım arkadaşlar.